Merhabalar, burası Bayrampaşa'da bir sokak. Gördüğünüz gibi böyle kaldırımlarda neredeyse yürüyemeyeceğiz. Böyle. Bunlar, bu motorlar her gün sabit böyle. Bazen yan yana bağlıyorlar bunları, bu ikisini. Önümüzde var iki tane yan yana. Bu video şikayet olarak lütfen yayılsın. Motorlar önümüzde. Böyle iki tane yan yana bağlamış beyimiz. Acaba kendisi bir gün tekerlekli sandalyeye düşse, buradan geçmek zorunda kalsa, buraya gelince ne yapar? Böyle. Bir tanesine de plaka koymuş ki plaka görünmesin diye poşet koymuş. Plakası bu. Bu. Yolu kapatmış. Lütfen gereken yapılsın. Video yayılsın. İhbar kabul edilsin.